Kripto Karbon Enerji kanalından herkese merhabalar. Efendim ben Aslı Sevi.
Ben Bora Erdem.
Bundan böyle her sabah sizlerle kripto gündemini paylaşıyor olacağız. İlk başlığımıza bakmak istiyorum hemen. A B D Senatosu kripto paraları tehdit eden yeni altyapı yasasını hazırlıyor denmiş. Bakalım detayları nelermiş? Amerika Birleşik Devletleri'nde kripto paralarla ilgili önemli olaylar gerçekleşiyor. Demokratların ve Cumhuriyetçilerin ortak olarak Senato'ya sunduğu yeni altyapı yasasında bulunan iki önemli yasa değişikliği isteği mecliste oylanacak. Kabul edilmesi halinde sadece A B D ile sınırlı kalmayacak ve tüm dünyayı etkileyecek önemli yasaklar kapıda denmiş.
<clears throat> Şimdi bunun üzerine biraz konuşalım istersen aslında.
Evet lütfen.
Çünkü e, dünya bir regülasyona gidecek. E, dijital varlıklar üzerine hep konuşuldu.
Hı hı.
İktisatçılar bunun üzerine çok yorum yaptılar. E, şimdi dünya oraya doğru gidiyor. Fakat hangi ülke ne yapacağı konusunda çok bir fikir sahibi değildi. E, genelde de e, gelişmekte olan ülkeler, daha çok gelişmiş ülkelerin neler yaptığına, bu işin e, merkezi olan işte Binance gibi e, şirketlerin kurulu olduğu, merkezlerin çok yoğun işlem yapıldığı ülkelerin neler yapacağını, bu regülasyona da neler yapacağını bakarak pozisyon aldı.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Türkiye'de yavaş yavaş pozisyon almaya başladı.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın yaptığı bir düzenlemeyle artık işte aracı kurumlar, dijital ödeme kurumlarının kendilerine de e, şey, E F T ve I B A N verilmeye başlandı.
Hı hı. Hı hı.
Normalde böyle değildi. Aracı kurumlar vardı işte coin almak için. O kurumlar başka bankaların I B A N'larını kullanıyorlardı. Yani Türkiye de yavaş yavaş buna gidiyor. A B D'nin yaptığı adım ise, attığı adım ise biraz e, kripto para piyasasını tamamen kontrol altına almak. Yani şu, dünyanın finansman devi A B D diyor yıllarca reddettiği, e, varlığını şüpheli olarak gördüğü aslında e, dijital varlıklara girmek için bir adım ama bir yandan da piyasayı tehdit eden bir adım atmış oldu. Kısa vadede, yani önümüzdeki dönemde e, piyasaların buna tepki vereceğini düşünüyoruz.
Ama aslında baskılamak amaçlı yapılmıyor mu bu?
Ee, aslında öyle değil. Aslında kontrol altına almak. Yani ister yükselsin ister düşsün.
Hı hı.
Piyasa buna bakmıyor, piyasa yapacak. Tek amaç şu. Kontrolü artık biz sağlayalım.
Dominasyon bizde olsun. Hı hı.
Aynen öyle. Buyur istiyorsan.
Kripto para piyasası kuvvetli bir yükseliş trendinin etkisinde değer kazanmaya devam ederken camia bu düzenlemeleri tartışıyor. Peki bu düzenlemelerden hangi para birimleri etkileniyor? Hemen onlara bakalım. Ee, burada söylenen A B D düzenlemelerinin yetersiz olduğunu belirten Coinbase C E O'su kişisel sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı bir açıklamada düzenlemeleri korkunç olarak değerlendirmiş ve yaptığı açıklamalarla kripto para piyasasına yön veren isimlerin başında gelen Tesla C E O'su Elon Musk, düzenlemelerin mantık dışı bir şekilde teknolojiler arası tercih yaptığını değinerek bu düzenlemeleri eleştirmiş.
E, ve kriptoyu öldürme adı altında bir kampanya başlatıldığını öne sürmüş. Düzenlemeler sonrasında A B D işlemleri tehlikede bulunan Cardano'nun lideri Charles Hoskinson hafta içi gerçekleştirdiği bir konuşmada camia, camiaya birlik çağrısında bulunmuş diyelim. Aslında tüm kripto paraları ilgilendiriyor bu. Öyle görünüyor.
Şimdi ne zaman oluyor sevgili Aslı bunlar? Şöyle oldu. Geçtiğimiz haftalarda zaten işte dijital varlıklar e, Bitcoin'in e, öncülüğünde altcoin'lerle birlikte ciddi bir düşüş başlamıştı.
Hı hı.
İnsanlar e, yatırımlarından ciddi kayıplar yaşadılar. Geçtiğimiz hafta Perşembeden itibaren ise yaptığımız teknik analizlerde şunu gördük. Piyasa yavaş yavaş toparlanıyor. E, Bitcoin'in öncülüğünde ya da Ethereum'un öncülüğünde piyasa toparlanacak. Bir de Ethereum'da küçük bir düzel, düzenleme yapıldı.
Hı hı.
O düzeltme ile birlikte piyasa biraz daha sakinledi ve rahatladı. Şimdi yükselme, ne zaman bir yükselme trendi başlasa ya da piyasalar bir trende girse e, bu noktada bakıyoruz ki devletler bir adım atıyorlar ve piyasayı yıpratıyorlar.
Hı hı.
E, bir dönem işte Elon Musk hikayesine baktığımızda Elon Musk bir e, sosyal medya hesabından bir şey yazıyordu ve piyasa birdenbire yüksel, manipüle yükseliyordu ya da düşüyordu.
Manipüle ediyordu, evet.
Ee, ve buna da alıştı piyasa. Mesela Elon Musk'ın sosyal medya kullanımına alışmıştı. Şimdi devletlerin attığı adımlara da alışacaktır. Ki alıştığını görüyoruz. Yani gece saatlerinde işte e, Türkiye saatine göre işte bakmayalım. E, Uzak Doğu piyasaları, borsalar e, artık yükseler, yükselmeyle açıldı, yükselerek açıldı.
Hı hı.
Yükselme trendi devam ediyor. Şimdi Türkiye'deki borsa da açılacak önümüzdeki dakikalarda. E, şimdi ne oluyor? Devletler diyor ki ben bu işe e, engelleyeceğim diyorlardı. Şimdi bu işin rengi değişti. Artık engellemek değil. Orada pozisyon almak istiyorlar.
Kabul edip düzenlemek istiyorlar.
J P Morgan keza böyle bir adım attı. Dünyanın en büyük finans kuruluşu.
Evet.
Bunu da ben geçtiğimiz ay hani söylemiş, anlattım, inatla, defaatle söylüyoruz. Bankalar bu işe girecek. Büyük finans kuruluşları artık bunu bir yatırım aracı olarak mobil bankacılık hizmetleri dahil olmak üzere size sunmaya başlayacaklar.
Ki şimdilik de bunu talep edenlere sunuyorlarmış.
Aynen öyle. Mesela bakalım işte geçen hafta ne oldu? Neler yaşadık? Birdenbire piyasa arttı. Piyasa toparlanmaya başladı.
Hı hı.
İnsanlar akşamdan sabaha, hatta umudunu kaybetmiş insanlar vardı. Ee, sosyal medyadan takip ettiğim insanlar vardı. Beni takip eden insanlar vardı. Diyorlardı işte piyasa çöktü, ne yapacağız diyenler. Ee, o kadar umudunu kaybetmişler ki cüzdanlarına bakmamışlar bile. Cumartesi kazanç kaydedince belki bir alert oradan koydukları bir alertle ya da tesadüfen girdi, girince fark eden insanlar oldu piyasada.
Hı hı.
Birçok coin yüzde üç ila yüzde on altı arasında değer kazandı. Ne zaman bu olsa diyorum piyasada bir e, regülasyon adımı devletlerin ya da bankaların talebiyle. Şimdi şunu atlamayalım. E, atılan adımların hepsi, devletlerin attığı adımların hepsi Bitcoin'in mevcut doğasına aykırı.
Hı hı.
Yani e, anonim bir yapının yıkılması talep ediliyor aslında bu noktada. E, kullanıcılar da buna e, işte ses etmiyorlar çünkü ilk çıkış noktasından farklı bir yere geldi zaten dijital varlıklar.
Hı hı.
Burada tarihi Bitcoin sinyali geri döndü başlıklı bir haberimiz var. Ünlü analiste göre Bitcoin satın alma sinyali neredeyse geri döndü. Ee, bildiğiniz gibi Bitcoin fiyatı yaklaşık yirmi sekiz nokta sekiz yüz seksen sekiz dolar iken yıllık en düşük seviyelerden iyi bir toplanma kaydetti. Ancak yine de tüm zamanların en yüksek seviyelerini yakalamasına epey var denmiş. Aracın Hash Ribbons satın alma sinyali kripto uzmanı ve Capriole Investment'ın kurucusu Charles Edwards'a göre bir satın alma sinyali birkaç gün sonra tetiklenebilir. Bu satın alma sinyali sadece önemli olmakla kalmıyor. Ee, aynı zamanda da Bitcoin'in en karlısı olma ününe de sahipmiş. Uzman Bitcoin alım sinyalinin yakında olduğunu söylüyor. Son birkaç ay içinde Bitcoin rekor seviyedeki en büyük boğa piyasası çöküşlerinden birini yaşadı.
Evet.
Öyle ki piyasanın bir ayı piyasasının başlayıp başlamadığını sorgulamasına yetecek kadar. Dramatik çöküş kısmen Çin'den madencilerin göçü, tüm dünyaya dağılması anlamında ilgili enerji F A T'tan kaynaklandı. Bitcoin hash rate'inin de düşmesine neden oldu ve bu da hash şeritlerinin kapitülasyona geri dönmesine neden oldu denmiş. Bu madencilerin e, kısıtlanması sonrasında başka ülkelerde de desteklenmesi olayına ne diyorsun? Bizim ülkemizde nedir durum?
Ee, Biz de zaten e, önce Türkiye'den başlayayım, son sorundan başlayayım. Bizde elektrik maliyetleri, enerji maliyetleri çok yüksek ve e, girdi olarak yabancı girdi olduğu için, dövizle alındığı için ve dövizin de mevcut konumu gitgide Türk lirasına karşı değer kazandığından zaten madenciler yavaş yavaş şartelleri indirmişlerdi Türkiye'de.
Evet. Hı hı.
E, bu noktada Türkiye'nin elektrik ve enerji üretim dağılımına baktığımızda e, doğalgaz çevrim santralleri, e, ardından e, termik santraller kömüre dayalı ki kömürün de çok büyük bir kısmı ithal kömüre dayalıydı. Yine de maliyetler arttığı için çoğu madenci aslında bu işi yavaş yavaş bırakmıştı. Çünkü maliyetler çok yükselmişti.
Hı hı.
Dünyada da benzer bir durum vardı. Pandemi döneminde e, enerji maliyetleri e, O E C D ülkelerine baktığımızda enerji maliyetlerinin çok ciddi arttığını gördük ve yine madencilik bir noktada geriledi. İşte orada da e, zaten e, coin e, piyasasında bazı firmalar, e, bazı coinler yakıldı. Coin azaltılmaya gidildi.
Hı hı.
Çünkü artık madencilik yapmanın bizim gibi ülkelerde çok bir esprisi yok. Çünkü enerji maliyetleri çok yüksek. Bir yandan da çevreye olan etkisi var. Bu dünya tarafından tartışılıyor. Aslında coin piyasasının elini çok fazla sıkıştıran konu bu. Ee, ya çok enerji tüketiyorsunuz. Çevreye olan bir zararınız var. Ee, işte yine e, hazırlanan bir raporda hani coin madenciliği yapan dünyadakiler bir ülke olsalardı Türkiye kadar elektrik tüketiyorlardı diye bir e, istatistik var elimizde. E, buna da baktığımızda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Eyvah, siz çok elektrik tüketiyorsunuz. Peki gerçek öyle mi? Aslında gerçek biraz da öyle değil. Yani gerçek şu ki e, burada bir değer yaratılıyor. Önemli olan değer faydaya baktığımızda, yani sadece termik veya e, sadece doğal gaz üzerinden bir elektrikle üretilmiyor bunlar. Sadece şuna bakılıyor. Oradaki harcanan mevcut kilowatt saate bakılıyor.
E, ve bunun üzerinden şu kadar e, işte karbon salımı yapıldı diye bakılıyor. Ama e, bunların doğal e, yollarla sürdürülebilir enerjiyle yapıldığı tarafı olduğunu düşünürsek aslında o zaman iş daha da farklılaşıyor. Yani konu şu. Bu piyasada istenmiyor. Yani dünya devleri bunu istemiyor. Mesela Goldman Sachs Bitcoin enstrüman şey Bitcoin türev enstrümanları üretmeye başladı birdenbire.
Hı hı, hı hı.
Goldman Sachs'ın daha önceki açıklamalarına son on altı aya bakıyorum, geriye doğru haber taraması yaptığımda Goldman Sachs köktenci reddediyordu. E şimdi döndü Bitcoin türev e, ürünler üretmeye başladı ve bunu yatırımcılarına vermeye başladı. E bir sürü aslında böyle dünya devi finansman şirketleri bu noktaya gelmeye başladı. Önceleri de ilk enstrümanları şuydu. E, bunlar çevreci değil idi.
Evet, yeşil değil diyorlardı ama şimdi gittikçe e, yeşillendiğini de görüyoruz.
Görüyor. Onlar şimdi bu piyasayı yeşilleniyorlar, öyle diyeyim. <laughs>
<laughs> Evet, biraz öyle oldu. Ve Twitter C E O'su Jack Dorsey kripto para vergisi konusunda açıklamalarda bulunmuş. Ee, teknoloji girişimcisi sekiz Ağustos'ta Twitter ileti dizisiyle hükümde yer alan önde gelen isimlere hitap etmiş. Dorsey teşekkürlerini ifade ettikten sonra devam eden mesajında işe yarayacak bir basitleştirme önermiş. Hemen alıntılayalım. Yazılım ve donanım geliştiren, ağı benimseyen ve güvenliğini sağlayan veya esneklik ve verimlilik oluşturmak için düğümleri çalıştıran Amerikalılara kuralları dayatmak, yalnızca bu kritik teknolojinin A B D dışında geliştirilmesini ve işletilmesini sağlayacak imkansız bir durumdur demiş. Uygun duruşmalar ve müzakereler yapabilmemiz için tüm hükmü uygulayamazsak, o zaman komisyoncu tanımını gerçekten önemli olan şeyle basitleştirelim. Dijital varlıkların fiyat para birimiyle takas edildiği yer. Broker, fiyat, kripto borsası. Bunun yeterince ileri gitmediğini düşünüyorsanız, bunun sizi en azından hedefin yüzde doksanına ulaştıracağını iddia ediyorum demiş. Uç vakaların geri kalan yüzde onu için tartışmanın her iki tarafında da tanıklara, tanıklarla komite oturumları yoluyla uygun ve bilgilendirilmiş bir yasa yapalım demiş. Aslında uzlaşmacı da yaklaşmış elindeki verileri de kullanarak.
Hı hı.
Yine Binance'ın A B D C E O'su istifa etti haberi var. Küresel kripto parası borsası Binance'ın A B D C E O'su Brian Brooks, Cuma günü görevi üstlendikten sadece üç ay sonra istifa ettiğini açıkladı demiş ve açıklaması da şuymuş. Binance U S C E O'luğundan istifa ettiğimi hepinizin bilmesini istiyorum. Meslektaşlarıma başarılar diliyorum açıklamasında bulunmuş.
Şimdi piyasanın e, biraz da şeye bakalım istersen. Böyle. Tamam, bunlar oldular, bit, oldu, bittiler.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta, yani bu hafta ne olacak?
Evet.
Pazartesi haftanın başındayız artık. Güzel de bir saatte yayındayız.
Hı hı.
E, bu hafta e, piyasada e, ciddi hareketlilikler. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir diye özellikle izleyicilerimize ve dinleyicilerimize belirtelim.
Evet, evet.
E, tamamen kişisel tahminler üzerine gidiyor. Piyasada e, çok ciddi bir hareketlilik olacağını görüyoruz. Çünkü hacimlere bakıyorum. Teknik analizi yaptığımızda ortada çok ciddi bir durum var. E, geçtiğimiz dönemde e, Bitcoin'in özellikle geçtiğimiz haftalarda işte biliyorsunuz on dört Nisan'da altmış dört bin sekiz yüz seviyesinden birdenbire yirmi iki Haziran'da yirmi sekiz bin bandına, yirmi sekiz bin sekiz yüz dolar bandına kadar geriledi.
Evet. Hı hı.
Şimdi ise işte geçtiğimiz hafta sonu kırk beş bin seviyesini bir test etti, tekrar geri geldi.
otuz beş bin beş, otuz sekiz bin beş yüz. Hı hı.
Şimdi bunun da nedeni spekülasyonlar. Şimdi bu spekülasyonlar bu hafta da devam edecek.
Hı hı.
Az önce cümlemde söylediğim gibi piyasa bunlara alışmaya başladı.
Hı hı.
Yatırımcı bunlara alışmaya başladı. Özellikle büyük e, cüzdan sahipleri diyeyim, onu daha basitleştireyim. E, çok alıştılar buna. E, transfer ve yatırımlarda artık bunu kullanıyorlar. Yakın bir zamanda e, göründüğü üzere bununla ilgili yasalar, düzenlemeler yapılacak ve bunların hiçbirinin piyasa etkisi olmadığını göreceğiz. Yavaşça azalacak ve bitecek. Azalarak bitecek derler ya.
Korku da düşecek yani.
Korku düşecek, endişe bitecek. Çünkü şunu fark ediyorlar yatırımcılar. O kadar da büyük piyasayı etkilemiyor. Çünkü bizim aldığımız pozisyon. Robin Hood'lar vardı. Amerika'da borsa çöktüğünde bir grup küçük yatırımcı topluca hareket ederek piyasayı şey yapmıştı, domine etmişlerdi.
Hı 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 hı.
Benzer bir şey burada da olabilir. Niye olmasın? Bu durum var bu piyasada artık. Bu beklenti de var. Bir de yaz sezonu dünyada işte kuzey e, yarımkürede yaz sezonunda e, pandeminin de etkisiyle insanlar çok masa başındalardı.
Hı hı.
Yavaş yavaş açılmalar başlayınca, çünkü bu e, dijital varlıklar biraz da böyle e, çok fazla onun önünde duran insanlarla var. Yani sürekli ekranda ekstra ekranlar, teknik analizlerle duruyorlardı.
Evet.
Yaz dönemi çoğu ülke aşılamayı da tamamlayarak bir rahatlama seviyesine geçti ve insanlar buradaki yatırımlarını biraz böyle sessize aldılar, bekliyorlardı. Ama tekrar yeni bir işte varyantlar bunlar olmaz umarım. Ama bununla birlikte tekrar insanlar eve kapanıp tekrar ekran başına düştüklerinde göreceksin ki piyasa yeniden o aşırı hızlı hareketlerin olduğu, birdenbire yüzde yirmi, yüzde kırk, yüzde elli hareketlerin olduğu noktaya dönecek aslında.
Agresyonun yüksek olduğu. Hı hı.
Göreceğiz bunu.
Ee, bir şeyi eklemek istiyorum. Bu önemli bir haber bence. Coinbase Türkiye'de kredi kartı ve banka kartı kullanılarak kripto para satın alabileceğini açıklamış. Bu çok güzel.
Çok güzel.
Hı hı.
İşte hemen de bugün, şimdi canlı canlı söyleyelim. Dün gece yayınlanan resmi gazetede sabah sabah Merkez Bankası A T M'ler üzerinden yapılacak E F T'lere zam yaptı. Şimdi taze taze değil mi? <laughs> Şöyle, çünkü zaten coin işlemi yapacak olanlar aracı e, dijital e, finansman kuruluşları, finansman kuruluşları değil, dijital ödeme kurumları bunun tam adı e, bizim şeyde de, tebliğde de.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu kurumlara nasıl bir yatırım yapıyorlar? E, alternatif bir kartla e, ya da başka bir bankanın e, I B A N koduyla oradan hesaplarına yatıyorlar. Sonra aracı kurumla kurumdan çekiyorlar parayı ve arada komisyonlar dönüyor. Şimdi bizimkiler şöyle bir pozisyon alırlar. Burada güzel bir hareket var. Biz de A T M'den yatırılıyor zaten bu işlemlerin çoğu A T M'den yapılıyor. Onlar da oradan kendilerine düşen e, payı aldılar. Hatta şeyleri de vereyim. Şurada notlarımı almıştım. Gece mesela bin T L'nin altındaki E T F işlem, e, E F T işlemlerin A T M'den yapılması halinde alınan ücret iki idi. yüzde yüz zam geldi, dört lira oldu.
Ee, o sonra e, bin ile elli bin arasında olması halinde alınacak ücretler iki T L'den beş T L ve on T L olarak belirlenen tutarlardan beş ve sekiz olarak yeniden düzenlendi. Ee, bir de üye işyerleri başlıklı yirminci maddede bir değişikliğe gidildi. Bu da yurt dışına ihraç edilmiş kartların kullanımına ilişkin bir düzenleme.
Hı hı.
Onda da e, bir e, iş yeri ücretleri vardı, komisyonları bir altmıştan bir doksana geldi. Bu ne demek biliyor musun? Bak Türkiye'de, Türkiye'de pozisyon alıyor bu işte. Yani sadece tek başına Amerika, Çin, işte Rusya, İngiltere vesaire değil. Türkiye'de artık bunu gördü ve burada pozisyon alıyor. Bunu sadece işte A T M'den para yatırmak olarak düşünecek arkadaşlar ama bu da başlı başına dijital varlıklarla ilgili atılmış bir adım aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki e, bugün bize uyarıların var mı? Dikkat etmemiz gereken şeyler var mıdır?
Evet var. Ee, aslında e, uzak doğu piyasaları takip edilmeli. Özellikle dijital varlıklarda yatırım yapacak olanlar. Bir de haberler takip edilmeli. Bak e, yayından önce seninle konuştuk ya, Paris Saint-Germain, e, Paris Saint-Germain. Ben o kadar uzağım ki futbol kulüplerinde.
Hı hı.
E, onların mevcut işte Funcoin'in birdenbire yüzde yirmilerde falan bir artış kaydetti. Yani olası bir Messi haberiyle alakalı. Mesela ben futboldan çok uzağa, uzak bir.
Bir transfer, bir duruş, bir açıklama.
Evet, yani biraz da mevcut coinlerin hikayelerini bilmek gerekiyor bu hafta özellikle. Çünkü artık hikayelerle birlikte dijital varlıklar değerlenecek veya e, düşecek. Sadece tek başına Elon Musk'ın ya da bir şahsın attığı tweetle, yönlendirmeyle değil, hikayeler, piyasadaki gerçek değeri e, ve gerçek değerinin e, yaratan o mevcut varlıkların aldığı e, nokta gelecek. Mesela Binance'ın işte kendi coin'i var işte biliyorsunuz.
Hı hı.
E, onun düşmesinin mesela asıl nedenlerinden biri onunla ilgili sürekli baskılanmasıydı. E, şimdi yatırımcılar e, geçtiğimiz on üç ayda on beş ayda e, nedense hep bir rüzgara kapıldılar. O rüzgarla gittiler. Bundan sonra özellikle de bu hafta itibariyle coin piyasasında e, işlemler hikayeyle ilerleyecek. Doğru hikaye, doğru haber takibiyle aslında yatırımcılar çok iyi pozisyon alabilirler aslında.
Yani kök salmaya başlıyor.
Aynen öyle.
Evet. E, ekleyecek bir şeyin yoksa.
Bu kadar. Teşekkür ederim.
Efendim bizden bugünlük bu kadar. Ee, yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günlerde kalın.